Biliyorum epeydir sizleri beklettik. Epeydir yolumuzu gözler oldunuz. Biz de sizleri özledik. Epeydir çünkü video yayınlamıyoruz. Yeni stüdyoya taşındık. Gördüğünüz üzere yeni bir ortamdayız. iki bin yirmi iki Y K S adaylarıyla daha yoğun çalışabilmek adına, iki bin yirmi üç Y K S adaylarına daha fazla bilinç katabilmek adına bir süre sınıftan çıkıp sizleri baş başa bıraktık. Çünkü biliyoruz ki bu kanalın öğrencileri hoca sınıfta yokken bile derslerine devam eden, derslerine çalışan öğrenciler. Ben de bugün rahatlığıyla şöyle bir çıktım, bir nefes aldım ve geldim. Çünkü böyle bir ortama taşımamız gerekiyordu. Sığamıyorduk, büyüyoruz, taşıyorduk ve kaliteli taşıyorduk. Kaliteli büyüyorduk. Biz de sesimizi daha geniş kitlelere ulaştırabilmek adına böyle ferah bir yere taşındık. Hem ofisimizi hem stüdyomuzu taşıdık. Fakat bunları yaparken sizleri de yüreğimizde taşıdık. Çünkü iki bin yirmi iki Y K S'yi aklımızdan atamıyorduk. Bundan dolayı aslında siz de hep bizimle birlikteydiniz. Bu mobilyaları, bu sandalyeleri hep birlikte aslında taşıdık. Ben hep yanımda hissettim sizi. Tıpkı kendimizi sizin yanınızda hissettirdiğimiz gibi ben de sizlerin enerjinizi kendi yanımda hissettim. Bundan dolayı teşekkür ederim her birinize. Aslında evet, stüdyo taşıdığımızı bilmiyordunuz. Fakat bilenler vardı. Ceren biliyordu, İlayda biliyordu mesela. Ya da Ayşe Nisa, Berfin biliyordu. Evet, bilmeyenler çoktu belki ama bilenler de vardı. Emir, Mert, Kayra ve Berke de biliyordu. Bunun dışında bilen başka öğrencilerimiz de vardı. İsmini saydığım bu öğrenciler bireysel olarak çalıştığımız, emek verdiğimiz öğrenciler. Ofisi taşırken onlarla birlikte çalışmaya aslında devam ediyorduk. Sadece bir süre stüdyo taşındığından dolayı çekimlere ara vermek zorunda kalmıştık. Bundan dolayı affola, fakat sizlere daha kaliteli içerikler hazırlayabilmek adına iki bin yirmi iki Y K S adayları, iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört Y K S adayları için müthiş projelerimiz, müthiş planlarımız var. Bunları gerçekleştirebilmek için dediğim üzere taşımak zorundaydık. Evet, bu kanalın öğrencileri kaliteli, nitelikli, verimli çalışan öğrenciler. Bunları biliyoruz neredeyse. Takipçilerimize, bizim videolarımızı izleyen çoğu öğrenciyi tanıyoruz. İnanılmaz derecede, çünkü istatistiki verilere bakıyoruz. Yorumları okuyoruz, yorumlara dönüyoruz. Sizleri tanıyoruz. Sadece kanalın öğrencilerini değil aslında. Onlar bir tarafa ama onun dışında iki bin yirmi iki tayfayı, iki bin yirmi üç adaylarında iyi tanıyoruz. Evet, sizlerle çalışmalarımız devam edecek arkadaşlar. Bu videoyu da biz ölmedik, ayaktayız, dimdik mücadele ediyoruz. Sizlerle mücadele devam edeceğiz demek için çektik. Peki bu videoyu niye çekiyoruz? iki bin yirmi iki adaylarından ve iki bin yirmi üç adaylarından sorular geliyor. Hocam iyi misiniz? Ne oldu? Sesiniz soluğunuz kesildi ya diyenler oluyor. İyiyiz diyebilmek adına bu videoyu çekiyoruz. Hem de çok iyiyiz. Çok hazırız, bomba gibiyiz. Kaldığımız yerden iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç Y K S adaylarıyla yardırmaya devam ediyoruz.